Bahçeli sıra bizde sloganıyla çok uzun bir süredir e, iktidar nimetlerinden oldukça uzakta kalmış ama yavaş yavaş e, palazlanmaya başlamış. Özellikle e, Orta Doğu Anadolu taşrasındaki hem ekonomik hem bürokratik elitler üzerinde ve orta kademe bürokrasi üzerindeki e, ülkücü e, tabanı harekete geçirmeyi başarmıştı sıra bizde sloganıyla. Genel seçmende de o e, daha önce denenmemiş olma fikrini çok fazla önde olmamak dolayısıyla çok iyi kullandı. Bütün bunlar e, Bahçeli'nin çok planlayarak e, yapmasa bile e, kendi e, kişiliğiyle uygun olarak attığı adımların doksan dokuz başarısında önemli etkisi olduğu söylenebilir.
on dokuz Nisan bin dokuz yüz doksan dokuzun ilk saatleri M H P'liler zafer haberiyle coştular. yüzde on sekiz oy oranıyla mecliste yüz otuz kişilik grup kurmuşlardı. Bahçeli partide genel sekreter olarak görev aldığında yıl bin dokuz yüz seksen yedi, günlerden on dokuz Nisan'dı. on iki yıl sonra yine bir on dokuz Nisan'da bu büyük başarıya imza atıyordu. İşin ilginç yanı, kendisini siyasete girmeye teşvik eden babasını da bir on dokuz Nisan'da kaybetmişti. Seçimin ikinci büyük partisinin lideri olarak ilk kez meclise girme hakkını kazandığı o gün babasının yirminci ölüm yıl dönümüydü. Ve bu zafer baba ocağında sevinçle karışık bir hüzün yaratmıştı.
O iki tarih ben o gün biraz böyle ürpertti. Rahmetli göremedi, duyamadı. Onun çünkü başlangıcında bu siyasete girmesini teşvik eden birisiydi. Ee, o yönünden e, biraz buruk geçti o günde yine.
doksan dokuzda e, belki M H P'nin bile e, öngöremeyeceği büyüklükte bir oyla ikinci parti çıkıp koalisyon ortağı olması M H P açısından çok önemli bir aşamaydı. Bu bir psikolojik barajı kırdı. Yani marjinal bir parti olmaktan çıkabileceği e, fikrini hem genel seçmen nezdinde hem parti nezdinde oluşturdu. Ama ondan sonraki süreçte e, hükümet çok sıkıntılı bir sürecin hükümetiydi. E, Avrupa Birliği süreci e, hızlanması gereken bir süreçti. Orada atılması gereken adımların çoğu M H P'nin klasik tabanı açısından son derece sıkıntılı meselelerdi. İşte idam cezasının kaldırılması gibi. Ekonomide çok ciddi meseleler vardı, özelleştirme e, gibi ki ekonominin dizgini önemli ölçüde e, M H P'nin elinde değildi koalisyonun içerisinde.
Dolayısıyla tarım desteklerinin azaltılması, özelleştirme, yani e, M H P'nin klasik tabanını rahatsız edecek her şeyle ilgili yine onları rahatsız edecek adımlar atılması gerekiyordu. Ama Bahçeli e, burada önemli oy e, kayıplarını göze alarak bunlarda yapabileceği ölçüde uyumlu davranmaya çalıştı.
Başbakan Yardımcısı Devlet Bahçeli bu uyumlu ortak görüntüsü yüzünden tabanında çok eleştirildi. Ancak bu uyumluluk onun devlet adamı görüntüsünü de perçinledi. M H P'nin çağrısıyla gidilen iki bin iki erken seçimlerinde koalisyon ortakları D S P ve ANAP silinip giderken en az faturayı M H P ödedi. Oyları yüzde on sekizden yüzde sekize düşmüştü. Ülkücüler şaşkındı. Neler atlattık biz diyen de vardı, yoksa bu iş bitiyor mu diye soran da. Bütün gözler Bahçeli'ye çevrilmişti. Ama kimileri bu yenilgiye siyasal değil, duygusal gözlerle bakıyordu.
Seçim kaybettiği günde, yani daha doğrusu meclis dışında kaldıkları günde yani normal buldum. Olabilir. Yani siyasi başarı da olur, başarısızlıklar da olur. İnşallah tekrar <laughs> başarı olacak. Yani orada da e, sadece acaba çok mu üzüldü? Yani beni buradan uzaktan tedirgin eden şey, acaba çok mu üzüldü? Ne hissediyor şimdi?
Devlet Bahçeli bu merakı çabuk yanıtladı. O gece çekilmeye karar verdi ve yenilginin sorumluluğunu üstlenen ilk siyasi parti lideri olarak sivrildi. Basın toplantısı için kameraların karşısına geçtiğinde yorgun görünüyordu. Güçlükle konuştu.
Bu sonuç Milliyetçi Hareket Partisi açısından beklenilen bir durum değil. Bu sebeple Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı olarak sorumluluk şahsıma ait. Bu sorumluluk anlayışıyla iki bin üç yılında Büyük Kurultayı toplanacak olan M H P'yi yeni yönetime kavuşturmak ve yeni bir genel başkan önderliğinde kutsal davamızı hedefe taşıyacak bir yapıyı oluşturmak görevim olacak. Böyle bir açıklamayı yapan adaylığı düşünür mü efendim?
Bu açıklamayla parti içinde başlayacak eleştiri salvosundan kurtulmuş oluyordu. Çıkışta kendisini ülkücüler karşıladı. Adeta kapının önüne barikat kurmuşlardı. Kararını geri almasını istiyorlardı. Üzgün görünen Bahçeli o gece aracına güçlükle bindi. Hem kendisi hem partisi için bir yol ayrımına gelmişti.
iki bin iki seçimlerinde yenilen diğer liderlerin başına gelen Devlet Bahçeli'nin başına gelmedi. Seçim yenilgisine ve çekilme kararı vermesine rağmen yeniden aday oldu. Ve yenilgiden onu sorumlu tutan güçlü rakiplerinin karşısında bin yüz yirmi yedi oyun altı yüz seksen sekizini alarak yeniden genel başkan seçildi.
En derin sevgi saygılarımla selamlıyor, yürekten sevgilerimle kucaklıyorum. Yüce Allah'a emanet olun, sağ olun, var olun.
Bahçeli kendisine tanınan yeni krediyle partiyi yeniden toparladı. Merkeze yaklaştırdı. Ülkücülere beyaz çorap giymeme, silah değil bilgisayar kullanma gibi öğütler verdi. Partisinin adının Mehmet Ali Ağca ile anılmasına sert tepki gösterdi. Bir gazetecinin Ağca M H P'de yer bulabilir mi sorusuna şu yanıtı verdi.
Bu Milliyetçi Hareket Partisi'ne hakaret olan bir sorudur. yüz üç tane siyasi parti vardır. otuz sekiz tane de seçime girme hakkı olan siyasi parti vardır. Hepsine sorun, ondan sonra bana gelin. Bunların Milliyetçi Hareket Partisi'nde yerleri olamaz.
Bu önemli bir tavırdı. Çünkü bugüne kadar kendini ülkücü olarak tanımlayan tetikçiler, hapishane çıkışlarında partililerce ve bozkurt işaretleriyle karşılanmışlardı. yetmişlerin üniversite işgallerinin içinden gelen Bahçeli, şimdi dünün suikastçılarıyla araya duvar örüyordu. O toplantıda tarihi bir çağrı da yaptı ve Türkiye'de bin dokuz yüz altmış sekizden bu yana yaşananların tüm yönleriyle dürüst ve namuslu olarak ortaya konulup herkesin tarih ve millet önünde açık bir vicdan muhasebesi yapmasına ve geçmişle yüzleşmesine biz hazırız dedi. Böylece M H P bir iç hesaplaşma ve toparlanmaya giderken A K P'nin başrolü üstlendiği yeni dönemde A B sürecinin yarattığı rahatsızlıklar, P K K'nın saldırıları, şehit cenazeleri, yükselen milliyetçilik hep M H P'nin hanesine avantaj olarak yazıldı. iki bin yedi seçim kampanyasının ilk mitingini Baba Ocağı Adana'da açan Bahçeli, terör şehitlerinin isimlerini tek tek saydığı mitingde intikamları mutlaka alınacak dedi. Ve bu avantajı oya çevirmeye kararlı olduğunu gösterdi.
Şimdi ikinci gerçeğe geliyorum.